Doğu Türkistan'da Müslüman Uygurlara karşı soykırım gerçekleştiren Çin'in Kovid tedbirleri adı altında insanları evlerinde ölüme kilitlediği ortaya çıktı. Sosyal medyada paylaşılan videolarda bir Uygur'un hapsedildiği evinde ölü bulunduğu gösterildi. Ancak bu durumda binlerce evin olduğu belirtiliyor. İşte o görüntüler. Doğu Türkistan'da özellikle de Gulca şehrinde Uygurlar kapıları dışarıdan kapatılarak aylardır evlerine hapsedilmiş durumda. Sosyal medyada yayılan videolara göre Gulca'da 40 gündür devam eden karantina gıda sıkıntısına ve özellikle yaşlılarla çocukların ölümüne neden oluyor. Gelen son bilgilere göre Gulca'da büyük bir olay çıktığı, çok sayıda ölüm olduğu söyleniyor. Ayrıca Çin'in birkaç aydır virüs bahanesiyle kuşattığı Gulca'ya askeri birliklerini yerleştirmeye başladığı bildirildi. Doğu Türkistan Kültür ve Enformasyon Merkezi ETİC Başkanı Abdülcelil Karakaş yaptığı açıklamada işgalci Çin rejiminin virüs bahanesiyle büyük bir katliam yapma hazırlığında olduğunu vurguladı. Çin rejiminin 1997 yılında Gulca'da büyük bir katliam gerçekleştirdiğini hatırlatan Karakaş, halkı uyanık olmaya, özellikle özgür dünyada yaşayan Uygurları birlik ve beraberlik içinde bu zulmü durdurmak için harekete geçmeye çağırdı. Uluslararası İnsan Hakları Örgütü Muhafazakar Koruyucular 6 Eylül'de evdeki abluka Çin'in keyfi gözaltı kapsamı genişliyor başlıklı bir rapor yayınladı. Rapor, Çinli yetkililerin şüpheli bireyler olarak adlandırdıkları kişileri ev hapsinde tutarak gözetim yoluyla uzun süre alıkoyduğunu gösteriyor. Nitekim Çin'in bu eğilimi zoraki kaybettirme olaylarının araştırılmasını ve tutukluların haklarını garanti altına almayı zorlaştırıyor. Ayrıca rapora göre Xi Jinping döneminde keyfi gözaltılar büyük ölçüde arttı. Dünyanın en büyük çip şirketlerinden Kaliforniya merkezli Nvidia, ABD yönetiminden Çin'e ihracatını durdurması için talimat aldı. Yapılan açıklamaya göre Nvidia, A100 ve H100 çiplerinin Çin'e satışının alınan kararla etkileneceği belirtildi. Bu kararla birlikte Çin'de şirketlerin yürütmüş olduğu görüntü ve yüz tanıma faaliyetlerinin aksayabileceği düşünülüyor. İşgalci Çin rejimi açlıktan şikayet eden Uygurları terörist ve ayrılıkçı ilan etti. Çin yönetimi Ağustos ayından bu yana Doğu Türkistan'da Gulca başta olmak üzere Uygurların yoğun olarak yaşadığı bölgeleri kapattı. Bu hafta başından beri bölgeden artan ölüm haberleri ve insanların imdat çığlıkları gelmekte. Çin kaynaklı sosyal medyada yayınlanan bir videoya göre Çin'in sıfır Covid politikasına uymayan ve açlıktan şikayet edenler devletin birlik ve ülke bütünlüğünü bozma suçu işlemiş oluyor.
Uygurların sosyal medyada paylaştığı video görüntülerinden Çin rejiminin Doğu Türkistan halkına yönelik uyguladığı sözde önlemlerin giderek acımasız hale geldiği anlaşılıyor. Dünya Uygur Kongresi eski başkanı Uygurların manevi annesi Rabia Kadir yaptığı açıklamada Doğu Türkistanlar kapıları dışarıdan kapatılarak aylardır evlerine hapsedilmiş durumda. Gıda ve diğer ihtiyaçları çözümsüz bırakılan Uygurların açlıktan, hastalıklardan öldüğü veya dayanamayıp intihar ettiği haberleri gelmeye devam ediyor, dedi. Dünyanın dört bir yanından Uygurları Çin zulmüne karşı harekete çağıran Rabia Kadir, bulunduğunuz ülkedeki hükümet yetkililerine, milletvekillerine ve insan hakları örgütlerine mektup yazarak, tweet atarak Doğu Türkistan'daki mazlum halkın sesini duyurun ifadelerini kullandı.